Şu anda bir seyir tepesindeyim. Bir tarafımda Türkiye'nin en yüksek barajlarından bir tanesi Deriner var. Arka tarafımda da Artvin var. Şimdi Artvin'i geziyoruz. Hadi. Artvin'e geldiğimizde nereleri ziyaret ederiz diye baktığımızda çifte köprü karşımıza çıkıyor ilk olarak. Kamilet ve Duruna nehirleri tam bu noktada birleşiyor ve Arhavi'ye doğru devam ediyorlar. Ardından da denize dökülüyorlar tabii ki de. Yaklaşık 300 yıllık olan bu iki köprünün uzunlukları da 35 metre ve ikiz köprüler. Neredeyim ben biliyor musunuz? Artvin'de Atabarı Kayak Merkezi'ndeyim. Kayak merkezindeyim ama şöyle bir durum var. Sizler bu programı izlerken bu kayak merkezi açık olacak. Ben kapalıyken geldim buraya. Ah kafamı taşlara vuram. Kapalıyken geldim. Açıkken gelsem kayacaktım. Çok güzel. 2080 metre yüksekliği var buranın ve kar kalitesi bana sorarsanız çok ama çok güzel bir kar kalitesi var. Artvin'de kayak merkezi var. Geldiğinizde çıkıp kaymayı lütfen unutmayın. En azından gelin buraların bir havasını alın. Bir nefesini çekin içinize. Kahvesini çayını için gidin en azından. Olur da kayak sezonu açılmadan gelip de karla buluşursanız yolda çöp poşeti alın. Çöp poşetiyle kayarsınız ama ıslandım ben ya. Yankı Tepesi, Yankı Tepesi ise bağıracağız o zaman. Artvin'de Yankı Tepesi. Tabelayı gördük, girdik içeri. Yankı Tepesi.
Kafkasör Yaylası'nda Yankı Tepesi'ndeyiz şu anda. Yankı Tepesi de 1750 metre yüksekliğinde bir teras yapmışlar böyle. Yankı Tepesi. Demek ki bir şey yankı yapıyor. Ne olabilir? Deneyelim. Aa! Ahmet! Artvin! Terlik! Yankı yapıyor hakikaten. Kafkasör Yaylası'nda İsmet Acar Arenası'ndayız. Türkiye Boğa Güreşi Şampiyonası bu arenada oluyor. Burada gördüğünüz ormanın içi tamamen çadırlarla kaplanıyor. Herkes buraya geliyor ve burası bir festival alanına dönüyor. İnanılmaz bir görseli varmış duyduğumuz kadarıyla. Buraya kadar gelip bu arenayı görüp de şampiyon olan bir boğayı görmeden de dönmek olmaz. İsterseniz şimdi boğa güreşi şampiyonu bir boğayı bulmaya gidelim. Bana sorarsanız şu şampiyon, yani şu da şampiyon. Çok büyükler. Yani kiloları kaçla kaç arasında?
500 ile 1 ton arasında değişiyor.
1 ton. Abi şöyle gidelim. Bir tanesi agresifleşti. Hiç hoş şeyler olmuyor burada.
Evet.
Şöyle ufak ufak.
Bu yabancı hiç sevmiyor.
Evet.
Şu anda sizden huylandı.
Evet, yabancıyı hiç sevmiyor.
Yani yaklaşınca size vurur yani.
Sizden huylandı. Sizden, benden değil. Kamera arkası. Evet, boynuzları en büyük olan bu gördüğüm kadarıyla.
Şu an sinirlendi o. Bu da arenaya çıkmadı. Yaşı küçük.
Bak bak, büyük kafaya bak, şu kafaya bak. Bak. Bir şey yok, hiçbir şey yok. Bir geçiyorum sadece o kadar. Düşün, şampiyonlar bunlar değilmiş yani.
Kabadayılar
Şampiyonlar var arada.
şampiyonu göstereceğiz daha.
Hadi abi ben çıkayım, sen şampiyonu bir getirsene açığa.
Evet. Getirelim.
Geliyor. Geliyor. Oğlum bu sesler ne geliyor? Bu mu? Bu değil herhalde. Bunun ipini saldılar herhalde. Bence ipini saldılar.
Hadi oğlum.
Geliyor. Yürüyüşe bak.
Bu kabadayı yürüyüşü.
Kabadayı yürüyüşüymüş bu.
Can Oğlum.
Baksana şuna. Bunun heykeli yapılır.
Tamam oğlum, tamam. Hadi bak.
Oh.
Oğlum ha. Hadi tamam.
Abi hareketlere bakar mısınız?
Hadi oğlum oyna bakayım biraz. Hadi oğlum.
Şampiyonu bulabilir miyiz diye yola çıktık. Şampiyon burada, sizlerin huzurunda. Bunu da yaptık. Yani Karagöl diye geldik. Resmen kandırıldık. Resmen kandırıldık. Ben göl göreceğim diye geldim. Resmen kandırıldım. Yok böyle bir şey. Yani bu Karagöl değil ki. Beyaz Göl bu bir. İkincisi göl yok ortada, donmuş. Sakince gel bak, balıklar var. Alabalık bunlar. Bak bir sürü balık var. Bize bakıyorlar. Aa, burada ayak izi var. Birisi yürümüş. Taşlar atmışlar, girmemiş. Karagöl 50 dönüm. Bir de 7 dönüm bir yer daha var. Peki bu göl nasıl oluşmuş? Burası volkanik krater gölü mü? Değil. Bir heyelan sonucu buraya akan bütün suların önü kesilmiş ve bu göl oluşmuş. Avlanmak kesinlikle yasak. Ve inanılmaz derecede kırmızı pullu alabalık var burada. Kırmızı pullu alabalık. Yani üstüne bassam yürüyerek karşıya geçerim. O kadar çok. Türkiye'de böyle güzellikler var olduğu sürece tadını çıkarmak lazım. Ama temiz, ama dikkatli, ama sessiz. Buyurun Karagöl. Artvin'den Ardanuç'a giderken Cehennem Deresi Kanyonu Tabiat Parkı'nı görüyorsunuz. İnanılmaz güzel bir kanyon. Yani film setlerini aratmayacak güzellikte bir kanyon. Şimdi sizler gibi biz de merak ettik ve içeri girmek istiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Çok merak ediyorum. Böyle bir sürü merdivenler falan filan var dediler. Hadi gidelim. Ulan ben hayatımda hiç bu kadar yukarıya bakmamıştım. Taşlar falan sıkışmış. Uf, çok korkunç.
O başına kötü bir şeyler gelebilir dedikleri herhalde bu. Bu olabilir. Kesin bu. Ben size söyleyeyim. Kaç, kaç, kaç. Üf, üf, üf. Burası yeşerdi birden. Cehennem Deresi Kanyonu bir anda cennet oldu. İnanılmaz bir yer. Şu oyuk var ya şu. Oradan yukarıya tırmanacağım birazdan. Çok heyecanlıyım.